Narlı, ha bak narlı organik bitter çikolata diyor.
Buyurun.
Ay çikolata yiyeceğiz.
İşte şurada
<laughs>
Hani kadınların cüzdanları var ya, ince zarif, sadece kartlar için kullanılmış. Çık çık.
Bu zengin kadınlar için bir cüzdan canım.
Tabii. Para taşımıyorum. Sadece kart kullanıyorum.
Bak, hakiki ve sağlıklı olan bitter çikolatadır zaten bunlar ama
pomegranate. Yani nar.
Pomegranate. Nari.
Şu anda sırf nar tadı almak için yiyorum.
Gelmedi mi? Direkt geldi ben ısırınca.
Bende nar yok, sende nar var.
Hmm. Ben bunu yerim.
abi harbiden seviyorum bitter çikolata sen ya.
Hmm. Sen?
Ben sütçüyüm baba.
Ben bitter çikolatayla çok yani yakın ilişkilerim yok ama
Benim de yok, ben sütlücüyüm.
<laughs> ben de
Yok be.
Bence neden ki?
Tırt. Zengin duruyor ama tırt.
Yenir. Yenebilir yani.
Tırt.
Bir sıkıntısı yok.
Tırt.
Valla bence benden geçen not alır bu abi.
Doğal olsun diye her şeyi koymuşlar maşallah.
nar yumuşatmış bitteri.
Evet, güzel olmuş.
Beyaz çikolatayla daha güzel olur.
Of! Bu beyaz çikolata olsaydı var ya.
O ayrı.
Kafama vurdum bu çikolatayı.
With a refreshing peppermint filling.
Ben de
Aa kokuya bak. Koku harika. Aynen o zaman yediğim gibi.
aynısı.
Diş macunu.
Hmm, öyle bir kokusu var. Hakikaten diş macunu kokusu var. Çünkü neden? Naneden dolayı. <laughs>
Tam Almancı çikolatası kıvamı var bence bunda.
Aa, naneli var.
Oo, tam Almanya'daki amca çikolatası.
Bu var ya, bütün paketi bitirme diye yapılmış bir çikolata işte yani.
Öyle mi diyorsun?
Her seferinde bir tık.
Esas çikolatanın kendisi gibi ya.
Oha. Oha. Bir dakika ya, fena değil ha.
Ben sevmiyorum bunları. Bence çikolatanın doğasına aykırı gibi.
İçini yakıyor şimdi.
Ee, bir ferahlık. İçte bir aydınlanma.
Bunu yedikten sonra su içersen.
Oo!
Ama bence bu ne çikolata ne naneli şeker ürünü. Bu bambaşka bir ürün.
Aa, ben bunu beğenmedim.
Güzel. Bence bu güzel ama. Bu güzel. Bence güzel.
Yaban mersinleri ne zaman eserse.
Yemin ederim huni taksam verir şuna ya.
Oh.
Oh, bu da bitti.
Hı, güzel kokuyor.
Tek kullanımlık peçete. Şey gibi bizim toplumda kendine krem sürürsün. Böyle şeydir.
Hı, sürürsün.
<laughs> Sürersin. Masada diğerlerini de ikram edersin ya. Krem ikram edilen tek toplum biziz galiba. Neyse konuyla alakası oldu. Bu da öyle bir şey oldu.
Bu arada bu da organik çünkü biz organik olmayan çikolataları ağzımıza sürmüyoruz.
Sürmüyoruz. Yılda bir defa yiyoruz. Tam veriyoruz.
Ama organik yiyoruz. Evet.
Organik yiyoruz.
Ben yemeyeceğim bu kadar.
Ben bunu sevdim ya.
Bunun kokusu güzel. Fena değil.
Bu yani
Ya çocukluğumda yaban mersini tarlasında koşardım. O koku geldi burnuma şimdi.
Tabağa koyar bölerim. Kutuyu da yanına koyarım. Etraf kokar.
Ama sonra biri yiyince böyle şey olursun böyle.
Yine gitti.
Ondan değil de yanındakinden al.
Yüzde yetmiş iki kakao.
Aa, bir süre sonra esans oldu. Güzel oldu.
Hı hı.
Güzel.
Aa, hayır değil.
Güzel değil mi? Emin misin?
Kesinlikle değil abi.
Bak naneden dolayı geldi. Ağzında başka bir tat kaldı senin.
Yok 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 yok.
Hmm.
Şey sonradan geliyor. Raya sonradan geliyor.
Evet aynen Raya <laughs> geldi sonradan. Raya hoş geldin. <laughs>
Biter dedik. Bitter çikolatalar bitmedi.
Bitmedi. Melih'in esprileri de bitmedi. Kardeşim de bitirmesin.
Acı mı bu? With, with chili diyor ya.
Biber. Bitter biber.
Sadece, sadece ek kart cüzdanı. <laughs>
Cüzdanlarla bugün bozmuşuz.
Çünkü bu, bu buradan alınıyor ya, o yüzden.
Nerede acı?
Geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor daha yeme.
Chili bu, bu, bu.
<laughs> Bakalım çilli bom mu hakikaten de?
Şu parçayı buraya koyuyorum.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bizimkilerin tattığı o acı biberden değil, değil mi?
Acı yok ki.
Hmm. Bekle. Naneyle içeride. Aa! Mahmut!
Acı yok.
Ay tadı ben çok sevdim.
Böyle şey bir acısı var yani böyle bir...
Bulgur pilavın arkasından gelen kırmızı biber.
Hmm.
<laughs>
Şu an benim boğazım yanıyor.
Ufaktan.
Mutsuzum.
Ufaktan bir geldi. Merhaba dedi.
İçim yanıyor. Boğazım yanıyor.
Ha, biraz geldi.
on litre su içmek istiyorum ya.
Biraz geldi ama o kadar...
Kötü.
Ha.
Ne oldu ha?
Evet, yum- yumuşamış ama biber tadı da... Aha şimdi geldi.
Boğazda. <laughs>
Şimdi, şimdi patladı. <laughs>
Yani.
Allah Allah, sen gitsene buradan ya. <clears throat> Aa.
Ya ben o kadar bayılmadım buna.
Bir şey diyeceğim, çok enteresan, şuralarımı gıdıklıyor.
O zaman biz bir e, on beş litre su içelim. Görüşürüz.
Bir dakika, bu çok kötüymüş ya.